Zaten bu tam bir kışkırtma değil ama kışkırtma tadında bir olay.
Lan Mehmet. Yemin olsun hadi.
Çık baba.
Sen nereye gidiyorsun? Bu tarafa vurdu git.
Hayır burayı hisseder lan.
Lan Mehmet. Hadi işte.
Oha bu ne oğlum, betondan daha değişik.
Ben sana 4 torba tamam dedim.
Ben akşam seninle çalışacağım. Selamun aleyküm. Yeni video hoş geldiniz arkadaşlar. Kuşlar öncelikle tavus kuşları hoş geldi.
Koko Firi diye bağırıyor.
Koko Firi.
Onlar beni zaten hoş geldin diye bağırıyor. Sen hoş geldin daha havuz kuşu diye.
Sen ama hoş geldin diye. Böyle.
Bak.
<laughs> Şu anladılar, sese duyarlı.
Gördün mü? Tavus kuşları var arkadaşlar bahçede. Koko hoş geldin.
Hoş bulduk lan. Elini yıkadın mı? Korona var.
Elimi yıkadım ama görüyorsun ki prodüksiyon hazırlarken bile kendim çalışıyorum.
Çalışan ilk de bir şey taştın anam kodumunu. Çayı zorla getirin.
Böyle bir 30 kilo bir çuval götürdü ha.
<laughs>
Arkadaşlar
Yoruldum diye ya.
halk arasında, mahalle arasında dönüyor. Lak lak muhabbet dönüyor. Koko Firi parayı buldu diyorlar.
Evet, buradan hızlı olan arkadaşlara sesleniyorum. Benden hızlısı mezarda diyen arkadaşlar. Bir zamanlar Bülent Ersoy da hızlıydı ama önünü kestiler. Dikkat edin.
İsmail Yıldırım hoş geldin.
Hoş bulduk efendim. Ben İsmail Yıldırım.
Tarım, gübre.
Adamı seversem çıldırtırım. Ding ding.
İsmail Yıldırım, ben İsmail Yıldırım. Arkadaşlar, arkadaşlar, ben İsmail Yıldırım. Ben kaçıyorum.
Kovboysun kovboysun, gelen geçen İsmail'im sana koysun.
Ben bu sefer harbiden iptal oldum.
Biliyorsunuz ki daha önce silikon yaptık, mum yaptık, beton yaptık ve sıra alçıda.
Beton yaptık. Alçı da sana nasip oldu lan.
Hani
Seni şöyle alalım.
Alçı yetmez lan buna.
oğlum böyle mi yürüyeceğim? Ben her şeyde sırtım içi oluyor. Ben yeni sırt yok mu ya? Geçen gömle şeyi parçaladı. Git al gel.
Ben sen bana tişört vermedin o zaman ha?
Ben mağazalar kapalıydı, alamadım.
Verdi. Mağaza kapalıydı. Git al gel.
Sana ben, kendisi bana defalarca sordu. Yok işte betonda ne oluyor bacanak, mumda ne oluyor bacanak, silikonda ne oluyor bacanak. Alçı yapalım dedik durduk yere. Belki alçı dedikten sonra oynaşabiliriz Firi'yle.
Ben bunun şeyi olma ya. Kavuşma ya. Bu. Böyle bir şey olma ya. Ha? Tamam.
Tamam hadi gel.
Komaz ipi yok mu oradan bağlayalım amına kodumu?
Kayış veren beline dolacak mı?
Ya kayışma istemem ben senden, Allah Allah. Böyle işte.
İyi lan yaktın bir şey olmaz ya.
Hızlı donuyor bu alçı, 10 dakikada donuyor.
Tamam çözdüreceğiz Mehmet.
Biz kıracağız çekiçle.
Nereye?
Lan gerekirse hilti getiririz Mehmet.
Lan bir yerimi delersin ya.
Lan sen her yerin delik ha.
Kanka 15 dakikada falan donuyor ve donacaksın. Çıkışını falan bakacağız. Sen heyecanlı mısın? Öncelikle bunları soralım.
Heyecanlıyım da Mehmet. Yine bu nal kıracağız. Oğlum bir yanıma vurarsan delerken.
Bak sen var ya çıkar dedin de var ya biz çıkarız
Donmadan, ben seni donmadan. Aynen.
Senin lafına güven olmaz ya, bırak sen.
hemen çıkarız. Lan oğlum hemen.
Gerekirse sallıyorum, ben dedim ki 80 bin like geldi. Üçümüz yan yana kendimizi alçılayalım.
Yok.
Nereye gireceğiz öyle üçümüz?
Kazarız toprağa.
Toprağın içine.
Toprağın içine kendimizi üçümüz alçılayalım.
Amına kodum ölmeden mezara girmiş ki Mehmet, öyle şey mi olur?
Tadalım böyle aksiyon değişiklik.
Vallahi ya.
Yani bu videoyu izlerken ya bu ne gereksiz içerik ya da bu ne yapıyorsunuz burada bomboş işler diyebilirsiniz. Biz merak ediyoruz arkadaşlar. Gerekirse de 3 kişi yan yana. Video izlerken keyif aldıysanız beğenmeyi unutmayın. Öncelikle Bay Koko'yu küvete davet ediyoruz.
Şeye
Bu hemen dolar mı?
Donar ya.
her türlü
Bak donmaya başladı bu.
Kireç.
alçı, inşaat işleriniz, fayans, mayans, mermer varsa
Ne girsin vallahi donuyor bu ha. Bir de suyu kısmasan açsana sen suyu.
Sen gir hadi. Bence şey yapalım. Firinin üstünde karalım.
Vallahi az öyle olacak gibi.
Tam firinin üstüne karalım.
Devrilmez değil mi bu?
Ya tut lan boruyu tut. Bir şey değil.
Ben böyle mi duracağım bunda amına kodumunu?
Donuyor bak. Çabuk donuyor lan bu başta sertleşmedi.
Nasıl çabuk donuyor ya?
Tabii.
Burada karalım.
Yok lan.
Firinin üstüne karalım.
Oh.
Seni ben meletmez miyim birazdan?
Ona ben virüs varken güneşlenemedik. Böyle güneşlenen var ben açık. Uzanmışım kumsala. Güneş parlar içime.
Dur lan be.
Kurumuş dudakların. Neydi gerisi? Oh!
Ya dur ya.
Mehmet ne yapıyorsun ya? Köpek mi yıkanız lan bunun içinde bir de?
Yok lan.
<laughs> Yıkandı.
Aman oğlum Mehmet köpeği yıkadın küvetin bir şey diyorsun bize.
Bunun içine Nobel yıkanmadı mı?
Köpeği mi yıkayın oğlum bununla?
Yıkadım yıkadım. Sonra senden sonra.
Lan yine mi bu donacak emmi ha gezilerken?
Hadi ayaklarını sarayım mı? Ayaklarını kurtaracağım bak.
Hatta deli dedik ha.
Bırak kanallar açık kalsın. Öyle delikanlıya pamuk mu tıkanır?
Ben
Hadi döküyoruz. Bismillahirrahmanirrahim.
Yok lan.
Biz merak ediyoruz ne olacak. Gerçekten bilmiyoruz. Hakkımızda hayırlısı olsun. Koko Firi iyi bir insandı. Beton yetmez dediler. Alçı döküyoruz. Belki alçı da yetmeyebilir.
Alçı donuyor.
yapılmağını yaptık.
Vallahi yapılmayanı yapıyoruz. Bir delilik daha bize ait. Bismillahirrahmanirrahim.
Oğlum bir de bunu siz açtıramazsanız bak var ya beni mahvedersiniz ha.
Nasıl?
Ne deli tıkamadın mı lan?
Oğlum alçı hızlı donarsa bu kalır bak.
Sıyır kurene sıyır kurene sıyır. Kurene sıyır lan.
Bu ne oldu?
Bu vallahi betona benzemez bu.
Sıyır lan.
Bu betona benzemez.
Yavaş.
Mehmet döktükten sonra betona benzemez deme. Çözecek mi çözmeyecek mi?
Alçı hızlı donarsa bu çıkamaz bak.
Hiltiyle kırarız ya.
Ne iltisi?
Hilti getirme. Yavaş lan.
Bir saat iki saat iltiyi bekle.
Niye bir saat ya? Bir iki bastı mı tat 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 tat.
Dükkan açacak bu adam. Ama bu alçı yetmez buna.
Yeter bu açı.
Ne yetmece ya.
Yeter ne değilsen komple adam mezarın içine mi sokacaksın Mehmet?
Bu alçı yetmez.
Al. Al bunu doldur hemen.
Ver bakalım sen şunu bir ya.
Düzenleyemem.
Bu alçı yetmez.
Düzenle düzenle.
Biz alçı alalım gelelim.
Bunu döksene sen alçı yetmez deyip durma.
Yürü lan yürü ta yetme.
Bu alçıyla, bu suyla donmaz.
Neyle donacak işte geri işte ya.
7 yaş.
Ule götüm bile ıslandı gitti benim ha.
Oğlum valla bunun deliğini tıkarsa Mehmet bu.
Bu göt deliğini mi?
He.
Ya da bu hırlı bile yetsin mi galiba.
Hele lan burayı ne al kıracağız? O zaman öyle sıcaksa.
O zaman ne yaparız?
Onu da düşünelim arkayı.
Sondaj çağrısı.
Çek lan öte git. Ya sen niye uyuz uyuz duruyorsun üstüme geliyorsun ya?
Bunlar benim yaptığım işi niye eleştiriyor ki ya?
Görün firli hareketlerini.
Donuyor hemen donuyor.
Elinde eleğini bıraktı.
Mehmet sen ne diyorsun ya? Dur a**ına oğlum sıkıştırma orada. Ay anam hırlı bir esansı sıvı ya.
Abi doldur bakalım bir.
Vallahi ha.
Dostun düşmanın belli değil.
Ne ettim ben sana?
Bana orayı doldurt, burayı yaptırt, burayı şiş.
Buraya su lazım.
Yo bu yeter, bu yeter.
Oğlum o suluysa onun işte şeyi yetecek işte suyu.
Bunda su var. Evet suyu dökeceğiz.
Bu şeyden tehlikeli olacak abi, ben sana söyleyeyim.
Gel.
Neyden?
Betondan.
Evet gel.
Donmaya başladı benim ellerim zaten.
Bu betondan daha tehlikeli olacak.
Evet tut.
Senin elinde mi kattırırım? Elinde mi dondu? Ben şeyimi hissetmeyeyim.
Hadi. Niye?
Alt takımı.
Ha onunla karıştı işte dök. Yavaş.
Oğlum ayağıma vuruyorsun lan.
Lan dur. Ona, oğlum adam bir yeri sakadı.
Amına kodum.
Atı vuruyor ona bak lan. Vallahi elinde kaç tutma lan.
Ağır arkadaş sen ne diyorsun ya? Komple dolduracağız bunu.
Evet.
Oğlum delirdin mi Mehmet sen?
Evet bence yeterdi lan bu.
Hayır yetmez.
Yetmez mi? Oğlum sen ne diyorsun Mehmet? Yeter amına kodumunu. Oğlum hayat kımıldama ya, içi donuyor ha.
Vallahi.
Dalga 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 dalgalanıyor.
Onu yaparken araştırsa yine baba zarar verir mi alçı diye. Baba ne bilsin, inşaatçı mı bu?
He, adam yatırmış şeyin içine.
Ha?
Sen kendin de razıydın.
Ben razı mı değilim demedim ki, razıyım da. Araştırsa madem aman hanım ne oluyor bir sonra bakalım dedik biz sana geçe sorduk.
Sen niye karıştırma da?
Mehmet betonda ne oluyor? Silikonda ne oluyor? Al.
Buraya niye karıştırma?
Ben kulağı oluyor. Gördük. Adam kımıldama bile ayağı.
Çeki gibi ne diyorsun? Karıştırıyor.
Ben ellerimi hissetme ha, donuyor ha içi.
Yemin et.
Vallahi bak.
Bu samimi söylüyorum, betondan daha tehlikeli.
Tam dökelim benden hadi.
Abar diyor. Öyle. Of oğlum ağır olup duruyor ha.
Sıyır.
Ben zaten 100 kilo kodumu 60 kilo da boldu ya.
Evet sıyır lan.
Bir de su ekledin. Zararı.
Bak bakalım al.
Bak, baksana elim kabarttı ya. Hı.
<laughs> Ya bu adam vallahi billahi. Ne bileyim ben ama merak ettik. Bakalım bir dedik video ne olacak.
Ben sana demedim fazla bir şey merak etme diye. Adam başına ne gelirse.
Ya merakla.
Şu an bir yerlerin yanıyor mu? Bir şey oluyor mu?
Şu an yok.
Aman ha şey bile kakı olmazsın bak. Ha, o.
Lan kim kakacak?
<laughs> Kendi eller kokacak mı? Yalaşma dele kaç lan.
Lan durur lan bir.
Böyle dik.
Hayır.
Alçıda böyle dik çıkıyorum şeyi.
Ekstra alçı geldi. Kasap Harun'dan Mehmet işini bıraktı geldi.
Sağ ol lan Mehmet'im.
Baba teşekkür ederiz. Hakkını helal et.
Helal olsun baba gör.
Devam ki. Firi hakkında ne diyorsun?
Ne olur bunun hali?
Firi.
Oğlum aman kodumu iki tane yeterdi. İki taneye gerek var Mehmet ya.
Donduğunda ne diyorsun? Birazdan donacak.
Dondu zaten aman kodumu ya.
Vallahi Allah yardımcısı olsun. Yapacak bir şey yok.
Hadi bak.
Aman kodum adamın başına ne gelirse ya meraktan ya meraktan geliyor. Ne edeceksin sen merak edip de alçını alıyor, betonunu alıyor, silikon mumunu alıyor.
Ya da yiyek adam yiyek.
Eyvallah. Mehmet ben merak ediyorum. Bu betonla silikonu sen yaptın ne oluyor içinde diye dedin mi?
Gerek amına kodum yapalım dedik de böyle oldu ne bileyim ben.
Bu saatten sonra geçmiş olsun Firi.
Karnım ağrıyor amına kodum benim fazla bastırma ben de şeye bilen. Gel de amına kodumu donuyor bu. Yeter amına kodum ya.
Ya bunlar dondu.
Ağzıma katacak lan.
Bunlar donuyor görüyor musun?
Az kaldı.
Doğru dağıtırız aşağıya doldur evvela.
Aşağı işimiz yok.
He.
Aşağı dondu ayağım benim.
Aşağı tehlikeli.
Bir çuval daha.
Tamam kaç.
Oğlum yeter gari Mehmet. Ay Mehmet.
Yandı battı balık yan gider.
Battı balık da Mehmet. Vallahi kolum ağrıyor. Yapamayın a** kodum şey oynamayı.
Ne oynamayı?
Dondu a** kodumunu.
Lan dur adam gözüne geliyor.
Bu a** kodumun ya. Bak vallahi bu tarafa gitme Mehmet.
Gidemiyor musun?
Gitme lan oğlum, yemin ediyorum lan. Aman ha böyle güzel videoya girsek ha. Havuzu soruyorum hiç havuza götüreyim demeyin.
Tamam götür.
Denizi soruyorum denize gidelim demeyin. Küvet ne hal oluyor dedik katam gel içine diye.
Götüreceğim. Tamam havuz videoları da çekmek.
Aman o antin kuntin video oldu mu gel diye ya. Düzgün gezmiş oldu mu yok.
Havuz oldu mu başkası bu.
Ha.
Havuza kızları götür ha.
A**ına kodumunu. Hiçbiri de gidelim sıcaklamış deme.
Sen ben Irina. Havuza.
O zaman olur.
O zaman hoşuna gider tabii.
Eskiden böyle şeyi şuna doldun mu bülüğün ucunu şeye koydun kavanoza. Böyle kurudurdun koyardın kenarıya.
Hem bizim videolardan para kazanmıyorsun.
He.
Hem kıyafetlerine zarar geliyor. Hem
Can kıyafet alacağım dedin ha.
tamam kıyafet alacağım.
E tamam.
Sallıyorum. Hem bugün kazanacağın ekmek parası var. Saat akşam 8'e dükkan açacaksın, dükkana gidemeyeceksin. Ne düşünüyorsun şu anda?
Ne düşünüyorsun? Ben 8'den sonra bu bitmeyecek mi? 8'de geceye kadar mı kalacağım ben bunun için?
Ha, kaç 8 Firi bu saatten sonra buradasın. Seni de çıkarmıyoruz hiçbir yere.
Ne diyor lan bu?
Ne ölüydi ne çıksın ha?
Ne biz de yemeğe gideceğiz biz şimdi.
Donsun bakalım bir.
Nereye?
Biz gidiyoruz.
E ben ne edeceğim burada?
Gal.
Ne? El yemek yemeye geçecek, ben burada ne edeceğim?
Seni ben...
Tek başıma dokuz muyum ben?
Senin var ya senin alt tarafı sana ateş alır az sonra. Üstüne ben bir çarşaf getiririm.
Yanı ya hakikaten.
Tamam işte kavan...
Sıcak. Dur amına kodumu ya. Mehmet git öteye ya amına kodumu. Kafama vuracaksın şimdi bir dur bir ya. Lan dur.
Fazla adam oğlum batırdın lan.
Aa davulun kireç oldu ya.
Amına kocam beni getir bir. Davulu ben getireyim zaten davulu.
Lan git adam kovasına topla.
Anam.
Lan.
Oğlum Mehmet. Mehmet gümbür öteye git.
Firi'nin kafaya kas geçirelim. Buralara torpilleri dikelim, yakalım. Sonra
Başta onu mu dedik? Ben merak ediyorum dediysem.
Yok kaskı gerek yok. Daha pakır kafasına geçir.
fakir kafasına geçirelim.
Ay anam.
Aynen.
Ben size böyle mi yaptım ha? Ben sana yedim başta.
Hadi torpiller nerede?
Aşağıda çok.
Torpil. Hadi biraz daha.
Bakalım siz onu yapın, ben de sizin ikinizi birleşmezsin.
Yavrum buranın şeyi kalmış lan.
Aa burada da var lan.
Sivram.
Of.
Aa.
Acıdı lan çıkarken ne?
Bu ben bak çıkarmam ben asılmam ben.
Anam Mehmet acı ya.
Ben şöyle yapıyorum.
Dur Mehmet. Ah.
Ya sen niye asılıyorsun şu şeyini lan?
Isır bak.
Firi.
Ana kodumun içi.
Düzgün küfür etme bak ha.
Dur bir.
Küfür etme.
Çek elini ya. Ben buradan çıkarsam. Kerim vallahi belamı.
Ya elimi kapacak lan, bak bak bak. Elimi kapacak bak.
Dur oğlum git lan bir.
Uy, lan.
Amına kodumun.
Biraz daha donsun arkadaşlar. Bir 10 dakika daha bekleyelim.
Yok. Lan erken doğmuş la.
Anam.
Harbiden donuyor.
İçi ateş gibi ha. Elim yanıma vurarsın Mehmet. Endiye sopayı bir indir.
Ah bırakın kanasın da kanasın.
Sen nasıl bir yarasın Mehmet? Yemin olsun hadi.
Çık baba.
Sen nereye git? Öbür tarafa ucu git.
Hayır burayı hisseder lan.
Lan bas. Hayır hisset.
Oha bu ne oğlum, betondan daha değişik. Gel baba.
Ama
Devriliriz de. Direkt basma.
ya kavama basıyorsun.
Acıyor mu?
Aman oğlum kanırttırıyor. Yanlışlıkla pırttırıyor yarrağı yeriz.
Şu an acıyor mu?
Pırttırır az sonra yırttırır.
Yo. Zıplayabilirsin İsmail'im.
Wow! You can really dance.
Dur fazla zıplama şey. Götürürüz bir de aşağıya.
Aynen.
Ha.
Koko Firi'ye akşam güneşi manzaralı. Manzaramızı alır mısın kardeşim?
Bir onu ne yapacaksın?
Hava geç.
Akşam güneşi manzaralı.
Ha oğlum şeyi mi getirdin lan?
Kaskının içinden. Oğlum seni düşündüğümüzden lan.
Ne diyorsun am kodumu ya? Bu ne olacak? Motoru sürüyorum. Oğlum dur lan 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 kavam acıyor.
Yo kellesi büyük oğlum ben de.
Acıyor lan verme Mehmet acıyor vallahi dur lan.
Yo oğlum kafası büyük ha.
Oğlum acıyor amına kodumu.
Buna sığmaz mı?
Sığmayı bırak amına kodumu. Amına kodumu kaskı sen.
Yo oğlum görüyor musun? Kendi kendine kafa var adamda ya.
Oğlum ne diyorsun kavam acıdı.
Nasıl kovayı?
Mehmet vallahi acıyor lan oğlum çıkarırken sıkıntı olur bak. Mehmet. Bir aç bir kapı camını aç camını.
Oğlum.
Mehmet camını aç. Oğlum boğulacak gibi oluyorum havalamayayım. Vallahi sıkıntı Mehmet yemin olsun.
Şu an iyi misin?
Lan oğlum sıkıntı bu çıkar endeni. Lan bunu çıkar oğlum.
Şu an iyi. Camını aç diyor <laughs> sanki. Astronot uçağı uzaya uçuyor.
Lan oğlum vallahi sıkıntı lan bu. Boğulacak gibi Mehmet yemin olsun.
<laughs> Çıkar o zaman. Oğlum ne kelle var lan sende de.
Oh.
Sen de dar
Amına kodumu senin değil mi ya?
<laughs>
Oğlum içi ateş gibi sikerim vallahi.
Turp gibi kelle var sen.
Oğlum bu da bak Mehmet bir çıkar bir bu çıkar bir. Oğlum bak bir. Nefes alamayayım. Allah Mehmet şunu bir al bir.
Tutma hadi.
Oğlum nefes alamayayım bunda
Oğlum
Tamam şöyle üstüne koy.
ben.
havan batmasın ya.
Kafam batmasın.
Oğlum bir dakika bak bir.
Oğlum bak <laughs> havlu orası havlu ya.
Ama görmeyecek ki kendi.
Mehmet bir dakika bir çıkar bir çıkar bir.
Görmezsin oğlum kendi.
Lan bir çıkar oğlum artık nefes alamam.
<laughs> Ne var lan?
Oğlum hiç nefes alamayayım ben amanım siz beni boğacaksınız mı ya?
Lan oğlum.
Aman oğlum ben ona girembilirsem.
Oğlum şey patlatacağız lan.
Patlatacaksan onu sadece onu koy bari kovayı ya.
Tamam at ya, böyle at.
Böyle.
Oğlum lan ya. Olur mu lan?
Oğlum hiç atma torpil nereden çıktı? Boğulacak gibiyim diye hala oynayayım.
Diri.
Gerim seni geri geri.
Diri diri.
Bak bu ağzım kapanıyor.
Dur gar ya. Hadi dur işte hadi yakma lan. Tamam bir tane attı. Bir tane tut bir.
Hayır bu torpil nereden çıktı? Hadi amına kodumun ya. Hadi lan.
Dur lan be.
İsmail şunu bir çıkar bir daha koy bari ya. Sıkıldım bunu aldım. Vallahi sıcak oldu.
Ben İsmail amca.
He.
Lan sıcak oldu bu.
Dur biz aşağıdan torpil alıp geliyoruz.
Lan Mehmet torpilini sikeceğim ha. Mehmet çıkar da geriye bırak gari lan. Lan Mehmet. Mehmet. Hay Mehmet. Lan bunu aldım Mehmet ya. Vallahi videonu sikerim bak ha. Lan Mehmet. Mehmet vallahi sıkıldım bak, ellerini çıkar bir kafamdan. Yemin olsun bunu aldım bak, daraldım. Lan bayılacağım bir bak bir lan. Oo, şunu bir al bir kafamdan. İsmail'im vallahi görmeye gözüm yemin olsun ya, bir dur bir.
Lan bura torpil mi atılır lan? Adamın gözünün önüne.
Lan. Kocam vallahi şimdi. Oğlum terledim Mehmet, bunu çıkar gari ya. Vallahi yandım ben, gittim bir yan.
Yo.
Baksana harbiden.
Mehmet bunu gari yap gari bu.
Baba şunu çeksenize. Kaan karşıya geç kardeşim.
Oğlum sıcak oldu içime.
Bak bana sesini yükseltme Firi.
Ben agam buradan çıkmazsam sizin ikiniz de bir sikmezsem.
Bana sesini yükseltme.
<laughs> Lan oğlum yürü.
Oğlum sen yalvar lan, bu yalvaracağı yer lan.
Yanıyorum ben. Hayır Mehmet ne yapıyorsun?
Ben dedim kırılır.
Mehmet vallahi düşer.
Gel gel.
Kafama
Kırılır ki.
Kırılmaz kırılmaz.
gelir, kafam yere gelir, kafam yere gelir.
Gelmez ben tutarım.
Odaya ineriz aşağıya.
Yine kırılmaz.
Lan küvet kırılır lan.
Lan Mehmet anlaşma böyle miydi Mehmet? Mehmet anlaşma böyle miydi?
<laughs> Diyor. Direkt havası çıktı. Anam kırıldı.
Ana kodumunu Mehmet. Oğlum manyaklaşma, küveti bile değil. Bak itfaiyeyi arattırım bak.
<laughs>
Nasıl attı?
Oğlum arattırım bak testereyle.
Arattır hadi.
Nasıl?
Firi'nin telefonu getirsene. Arasın itfaiyeyi. Benim getir Ömer.
Hadi gari mahsur kaldım derim, yürü ya.
Ara itfaiyeyi.
Oğlum yanıyor, bacaklarım yanıyor.
Ara itfaiyeyi. Benim telefonumu de.
Hocam terledim gittim ben, yürü ya.
Beni de telefondan arayayım Mehmet. Elim ayağım kilitli. Beni küvetin içine alçıladılar de.
Hadi gari Mehmet, ben başta böyle demedim ben sana.
Bakalım müşterilere bir cevap verelim. Ayşe, Ece,
Ne Ayşe'si ne Ece'si ya.
Diyor müşterilere ya.
Fadime,
Hep aşağı atma hatçala.
Yalan, yalan Mehmet.
Gülşah.
Öyle biri yok bile.
Diyor. Mehmet.
Oğlum telefona bir şey olur, al orada başka telefon alacak para yok.
Ha böyle çıkar.
Oğlum yanıyor ya.
Mı çıkar o?
Onu satayım.
Diyor yanıyor adam ha.
Bacanam! Seni kurtaracağım şimdi. Yatır baba. Ben tutayım kafasını. Kırılırsa kırılır ya küvet.
Şey çek var ya, çek.
Sen yatır, boş ver yatır.
Oğlum havasını tut lan.
Ben tutuyorum kafasını. Ben de.
Tamam.
Sen de geç oraya Ömer.
Kafası iyi.
Şeye terledim ha, içi yanıyor.
Ömer, Ömer tut lan havasını tut.
Tamam bak. Kafasını tut.
Ömer düşürür bunlar, belli olmaz, bunlar dengesi kırılır.
Ayağını çek Ömer.
Ömer ayak çek.
Ömer bunlar kırılır Ömer.
Diyor.
Bu ne oldu? Hani Mehmet?
<laughs> Gel buraya.
Mehmet.
Dur lan bir.
Ha Mehmet hadi gari oynaşman ya.
Oğlum ne içeceğiz başka? Oğlum yapacak başka bir şeyimiz yok.
Kocama.
Koko be.
Kolum acıyor oradan vurunca.
Koko seni seviyorum Koko.
Ora acıyor Mehmet, bak dengeli vur.
Kurtaracağım seni lan.
Mehmet şey ha. Dik yavaş vur Mehmet. Terledim gittim. Bir daha siziyle ben gelir de video çekersem. Hadi bu açıldı dınadak düştüm ben Ömer. Kavamı tutam.
Ömer kafasını tut lan. <laughs> Zart diye.
Oğlum siz betonu kendiniz nasıl açtınız Mehmet? Allah Allah.
Vallahi yok.
Ömer eğrilti tutuyor kavamı.
Lan Ömer öyle. Adam kafasını biz.
Su getir Apo abine, hemen su getir Firi abine.
Su getirmedi hadi ya Mehmet ya.
Su getir, su içsin bir.
Şurayı Mehmet aç gari Mehmet dondu kolum dondu.
Bir bardak soğuk su getirin.
Nasıl?
Acıyor. Vallahi acıyor. Ha kodumunun videonu senin ben.
Sen kendin demedin mi lan?
Dediysek az dök dedik amına kodumunu. Mehmet çok dondu bak bunu çıkaramayacağız itfaiye çağır.
Bizim olduğumuz konum ne oldu ya
Dur
Kendini sağ.
bize?
bir dur ben sana diyeyim yavaş.
Bize ne oldu?
Vuruyorsun.
Koko iyi misin?
Ya Mehmet iyiliği bırak garim ya. Mehmet hakikat yanıyor bak vücudum. Vallahi zarar verecek ende bize.
Tamam.
Vallahi çekmem bir tane video bak yemin ettim bana yürü. Aman kodumunu ya.
Oha aman koyayım yırttık.
Ömer düşerim ha.
Gel su iç.
Oğlum küveti yırttık lan.
Dur bir. Tamam yeter.
İç iç iç.
Yeter garim be.
Bir soğuk su iyi gider.
İçi sıcacık oğlum ya bunun. Hadi yanıyorum ben vücudum yanıyor.
Ben bunu kıracağım mecbur ya. Kaldı oğlum adam burada. Vallahi kaldı.
Vallahi kaldı. E ne yapacağız?
Doktor ben bunu boşalttı ama.
Hayır.
Kollarımı bir boşaltmış kolum bir. Orada dirseğe vuruyor ha yavaş.
Bura mı?
Dirseğe vuruyor Mehmet baban dirseğe doğru.
Dirseğe vuruyorum dirseğe. Firi iyi misin?
Çekil lan bir.
İyi değil.
Geldik geldik Firi.
Allah Allah.
Ulan ne donmuş amına kodum bu.
Sikerim dur. Alındı ha.
Dur bir yakın alayım.
Çıkışını al, geriden al.
Asılan mı?
Çıkmıyor ayağımın arkası var.
Abdullah Bey çıkış yapıyor.
Dur o zaman.
Dur bir ya.
Ört.
Ya yüzümü kapatmadım ne yapıyorsun?
Kapat lan bir. Oğlum içi yanıyor lan. Vallahi içi yanıyor. Oğlum sen benim yüzümü niye lan?
Tutunam nereye tutacaksın seni?
Yarra.
Yürü hadi.
Abdullah.
Ayağıma basıyorsun ayağıma.
Dur oğlum ayağım.
Koko Firi beyler çıkış yapıyor şu anda.
Böyle atsa ne oluyor? Böyle atsa. Tamam. He? Asılan mı?
Şu ayağıma
Firi iyi misin?
Asılıyorum.
asıl bakalım nasıl yolu da.
Asılıyorum.
Mehmet küvete asıl Mehmet.
Bak küvet asıl lan. Küveti gel.
Lan Mehmet gülme amına koydum Mehmet. Küvete al.
Dur. Dur lan bir.
Amına koyacağım.
Tamam böyle çıksın işte, böyle dursun.
Diyor. Oğlum.
Yarrak çıkar öyle.
Oğlum adam götürüyor doğu.
Kırma. Kırmayın. Ayakta böyle dursun, kırmayın.
Oha.
Evet.
Gelemiyor lan.
Dikeltiriz.
Mehmet dikelmez öyle. Dur.
Bu deniz kızı.
Hadi lan yürü.
Bu deniz kızı oluyor.
Vur vur, hayır kalkmaz öyle, açık kır.
Kalkar lan, mümkün değil oğlum.
Bulgur endeni kır hadi.
Ayağında bir sıkıntı görmüyorum.
Lan kulağım acıyor, yürü.
Kalkar bu.
Lan kalkmaz, yürü kır. Mehmet bak oynaşma dedim gari, yeter ya.
Ne kadar adam sıkıntı ya.
Tamam dikeltelim.
Oğlum kulağıma girdi bak.
Gelirim bu.
Firi Reis ne düşünüyorsun?
Oğlum kulağım bak gider Mehmet.
Çek lan amına reisin siker işi de.
Vallahi.
Adam ben sıkıntısı biliyorum. Ben şurada kafana doğru.
Of. Aman aga dur bir ya, oynama gıdıklama amına kodumuna.
Ben bir şey yapmadıkça
Adam burada yedi.
Amına kodum biz koyun can derdinde kasap et derdinde Mehmet.
bir dünya markası olduğunu söyleniyor. Ne düşünüyorsunuz?
Böyle markam olur amına kodum. Bak bir yanıma vurarsın sakat edersin, yavaş vur lan.
Koko Firi'nin geleceği hakkında neler düşünüyorsun?
Yavaş vur bak. Sokma Mehmet sopayı.
Genç genç kızlar hayranınız, neler düşünüyorsunuz?
Ne genç kız amına kodum, kıl mı kaldı kocamızı? Allah biz kendimizden geçmiş genç kızdı.
Dükkan saat kaçta açacak akşam?
Buradan zor geçeceğiz herhalde böyle yarrağı yedik senin yüzünden Mehmet. Sonra sövdün mü sövdün oluyor. Ne edeceğim?
Marul Kafa hakkında ne düşünüyorsunuz?
Mehmet sen beni görürsün. Ben kendim istedim dedim. Mesela su çıkar diyeyim çıkarmayın. Bir de bir aparat yok, bir şey yok. Madem ayarlamadık hani hilti vardı. Diyor, kaç saat oldu? Dondu bacağım yanıp gidiyor diyeyim. Zarar gelecek mi yanıma?
İsmail Yıldırım hakkında ne düşünüyorsunuz?
İsmail Bey yavaş. Taş vuruyor bir şey diyor.
Uzaya iki tane adam yollandı, ne düşünüyorsun?
Oğlum vallahi yüzüme şeyime bat bitirdi beni bu.
Hocam uzaya iki kişi yollandı, ne düşünüyorsun hocam?
Yürü ya hadi ayağım vallahi kımıldama.
Çok zor şartlar altında şu an sunuyorum sana.
Hadi Oğlum ne uzayı Mehmet, biz kendi eve zor buluyoruz. Sen uzaydan bahsediyorsun. Ne kadar gözüme gidiyor bak.
Kuvvet de götüne gitti.
Ona da gitti merak etme. Sonunda derken abi baldır ikisi birleşik ya sen ya.
Bitirdi bizi bu video ya. Çek bir. Gözüme geldi ya, bizi bitirdi bu video ya.
Vallahi benim gözüm.
Koydum gözüne toz gitmiş. Bir sabahtan beri götümüzün içine gitti.
Ben var ya bak mecburiyetten yapıyorum.
Ne bileyim ben böyle olacağını.
Vallahi ben bırakacağım, gözümün içine doldu benim.
Dur ayağına gelir Firi, dur. Dur.
Amına koyayım. Alçıya bak ya.
Biz ne oldu bize ya bir videoda?
Oğlum onu çıkar lan.
Bize bir videoda ne oldu ya?
Vallahi da onu çıkar.
Donu çıkar.
Onu çıkmayla olmaz o.
Şort yok mu altta sen? Olur.
Gözüme geldi ya.
Kalıp gibi olmuş.
Ne verdi ya?
Sinirlen. Koko bir dur Koko. Ver bir.
Dur bir Mehmet bir dakika dur. Bura bitti, bura bitti.
Koko bir ver bir. Ayağına gelecek kardeşim. Ver bir.
Ya.
Yani can güvenliği de yok aman koydum.
Hadi buyur.
Hadi kardeşim ben amca ben.
Tamam oğlum ben burada kendi canımı yiyeceğim.
Allah razı olsun bir tanesi sen hadi amcam benim be.
Allah.
Bu kim ya? Oğlum sen niye de ayağını çekse aman kodum ağzıma sokacak o da babacı.
70 yıllık kameramanım böyle görüntü çekmedi.
Vallahi billahi.
Çok sanatsal.
Bir daha girersen ben amanım küvete kovaya bilmem nereye.
Mücadele et bakalım bir.
Çıkamaz. Daha dur.
Kabul et. Dur.
Dur dur dur.
Çıkar. Hadi.
Kırılır ayağı.
Dur lan bir. Hadi. Hadi.
Çıkma hadi hadi.
Çıkmaz, şuraya vur baba. Bir de buraya vur.
Oğlum da canım kal.
Bacanak dur, dikkat et.
Dur şura var.
Dur be da.
Şura dur. Dur. Dur buraya lan dur bekle.
Dur.
Hadi emme.
Dur lan bir. Ha.
Gel buradan çek.
Amına kocam.
Çeksene sen şuradan. Gel. Ha. Ha. Gel.
Yemin ediyorum adamı zorla çıkardık kurtardık lan.
Kardeşim.
Dur.
Anasını YouTuber'ı sikerim bak.
Dur lan. Sikerim YouTube'luğunu, YouTube kanalını. YouTuber'muş. Aşağı doğru bu sonrayı bir. Acıdım evet.
Hadi.
Allah Allah. Akşam oldu bir video diye öğlen geldik ya. Ayara dem gülüyor.
Baba harbi ciddi miydin itfaiye aradı?
Vallahi ciddi dedim oğlum, içi yanıyor.
Galiba. Lan ben aman koydum benim gömleğin suçu ne?
İsyan ettim.
Yeah.
Evet.
Kankam hakkını helal et.
Kaç kilo bir bak bir bak.
Kankam hakkını helal et.
Helal olsun bir dur bir ya.
Şeye gidelim mi? Yağlama yıkamacı var ya bizim.
Ne yıkaması oğlum ya? Burada iyi işte yıkam. Ben araba mıyım motor muyum? Oğlum oğlum her yerim dondu kaldı. Mehmet suyu ver. Mehmet.
Şampuanın panten yıka beni Ayten. <laughs> Al hortumu tut hortumu. Hortumu tut.
<laughs> Ya.
<laughs> Hortumu tutsana lan.
Gerçekten etrafın böyle olacağını.
Adam zor kurtardık lan. Vallahi zor kurtardık.
Ya sana ben 2 çuval dedim. Getirdin 4 çuval dedim.
Gel.
Niye 4 çuval döktün bana? Bu 60, 30, 60, 90, 120 kilo.
Biri bak başlarda işin ben var ya gerçekten esprisindeydim.
Kanka.
Baktım sonradan yediğini fark ettim. Baktım vallahi çıkmayacak. Elim soktum bir ateş gibi yanıyor adam.
Olayın ciddiyetine varamadık.
Genç bornoz giymez lan, bizim evde bornoz yok.
Tamam bacanam.
Normal havlu var. Kol nerede bunun, öbür kolu yok.
Var.
Ha. Koş be.
Sen bari dur bir.
Yani ben ciddi anlamda bu kadar risk, bu kadar tehlike olduğunu bilmiyordum.
Aman oğlum.
Hani betona girdim, mumun içine girdim, silikona girdim ama bunu bu kadar tahmin edememiştim.
Böyle mi oluyor bu?
Koko hakkını helal et.
Helal olsun Mehmet.
Ben akşam ödeşmeye senin yanına çalışmaya geleceğim. O kurtardı seni.
Emniyette.
Biz burada ben kurtaramazdım.
Sen bunu eline alsan var. Çekit tık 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 var ha. Sen yarrağı yediydin.
Ailemizin akıl küpü.
Aa. <laughs> Vallahi
Sen olmasan yandıydık.
Abdullah Beyler gidiş yapıyor.
yandıydı.
<laughs>
Oğlum ben boğuluyorum, bunalıyorum diyeyim, daralıyorum diyeyim, sen bu oyuna kafama şey geçiriyorsun.
Gözüne ateş mi gelsin?
Manyak başka pakırı dolayan sen de. Boğuluyorum diyeyim hala kikirdeyim karı gibi.
Arkadaşlar bu YouTube kanalında Belki güvenli bir şey yok.
Dara iyi olur, daralır.
Belki lüks bir şey yok.
Bunu yapmasın kimse yalan.
Vallahi yapmasın.
Bunu kimse yapmasın. Evde kimse de.
Ha aman ha mümkün değil. Vallahi bir çuval bile dökmem bak. Yemin ediyorum bacaklarım oldu. Dindin gittim ben yoruldum bugün.
Evde kimse denemesin zaten. Bunu ciddi ciddi söylüyoruz.
Acan yengen deme ya.
Biz deniyoruz. Siz evde kimse denemesin arkadaşlar.
Açıldı.
Çocuklar değil, bireysel insanlar da denemesin.
Vallahi açıldı ne?
Merak ettim ben de bir tane.
Eğlendik, merak ettik, girdik. Sonlara doğru eğlenmedik. Tadı kaçtı işin.
Bunu çıkarmak için uğraşırsan sonunda.
Evet, videoyu falan unuttuk.
Aman oğlum itfaiyeyi arayacağım. Vallahi korktum ben itfaiye falan arayın dedim. Ben o açmayacak en azından.
İtfaiye ne diye çağıracağım?
Abi biz adam alçının içine kaldı ya madem. Ne diyeceksin?
Sıkıştık.
Söyleyecek gari.
İtfaiye gelince ne diyecektik? Görünce seni böyle.
Oğlum siz kafayı mı bozdunuz der adam şaşırır.
Mecbur, adam mecbur kurtaracak bunu, geldi mi kaçacak mı geri?
Ha. Onun en azından tık tık makinesi var. Delireme şeyi derdi amına kodum.
Bende de var tık tık makinesi de çalışmadı.
Oh.
<laughs> Sikerim tık tık senin ben. Burada da var tık tık gel.
Ben olayların yemin
Ben sana bir tık tık göstereyim.
O öldü.
ederim buraya kadar geleceğini yok.
Ha öldü.
<laughs> O gitti o.
Kankam al hakkını helal et.
Mert bir tane böyle görürsün sen amanın böyle bitiyor.
<laughs>
Bilmem ne.
Arkadaşlar umarım yani izlerken eğlenen düşünmüyorum bu videoyu izlerken birinin eğleneceğini.
Az dök dedik çok dök.
Zaten bu uygunsuz yer, sarı dolar yer önünüze gelmeyebilir, çok izlenmeyebilir.
Ulan. Git öteye.
Kendinize iyi bakın. Bize destek olmak için kanala abone olun, videoyu beğenin, bir şeyler yapın.
Bence video attığında paylaşsınlar, bir daha bulamaz.
Bu videonun en komik yerlerini paylaşın ve Koko Firi'yi etiketleyin. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Koko kendine iyi bak.
Siz de kendinize iyi bakın.
İyisin değil mi? Yürü bir bakalım, yürüyebiliyor musun?
Yürüyorum.
Maşallah
Yürümedim.
Tamam.
Merinos koyunu var arkanda.
<laughs>
<laughs> Hadi. Hadi gidelim biz, görüşürüz.
Hadi gidelim görüşürüz.
Burayı yarın temizleriz.